Olmuyor. Bu kalp bitmiş. Bu kalp iflas etmiş arkadaşlar. Tek çare kalp nakli. Hastanın kan grubu nedir?
A pozitif.
A pozitif mi? Derhal Begüm Hanım'ı bulun. Gerekenleri yapsınlar. Cem'i ameliyathaneye getirin.
Tarık Bey, emin misiniz?
Eminim.
Hemşire hanım, ne oldu?
Oğlunuzun durumu hala ciddiyetini koruyor. Maalesef kalbi müdahalelere tepki vermiyor. Sakin olun, sakin olun lütfen.
Ölecek, ölecek bir çocuğum.
Sakin olun.
Söyleyin.
Yo yo, Tarık Bey elinden geleni yapıyor, merak
Hadi evinize gidin.
Ne yani? Bizi kovuyor musun?
Hayır, kovmuyorum. Sizi gerçeklere döndürmeye çalışıyorum. Oğlum öldükten sonra ne bu evin ne de evliliğin anlamı kaldı. Gidin, eski odamı hazırlayın.
O da ne demek öyle? Yavrucuğum şu an büyük üzüntü yaşıyorsun. Ne dediğini bilmiyorsun sen. Yat uyu, biraz dinlen.
Annen doğru söylüyor kızım. Hadi dinlen biraz sen de. Bak Tarık da böyle konuştuğunu duyarsa çok üzülür.
Üzmem baba. Onun beni incittiği kadar ben onu incitmem, merak etme. Hadi gidin siz.
Hey! Sen ne arıyorsun burada? Oğlumu ameliyat etmiyor musun?
Ara verdik beyefendi. Birazdan devam edeceğiz.
Bana bak. Bu işi ciddiye al. Eğer Emrah'ıma bir şey olursa var ya, seni yaşatmam. Anladın mı? Elimden kurtulamazsın.
Sakin olun. Sadece dua edin.
Sakin mi olayım? Ya sen evlat acısı nedir bilir misin ha? Bilir misin? O ameliyat masasında senin evladın yatsaydı anlardın. Yatan benim oğlum. Benim canım. Hey, dur biraz. Dediğimi anladın değil mi? Oğluma bir şey olursa var ya, öldürürüm seni. Öldürürüm. Ya.
Ne oluyor hemşire hanım? Oğlumu bırakıp başka birini mi ameliyata alıyorsunuz?
Beyefendi lütfen rahat bırakın da işimizi yapalım. Aksi takdirde güvenliğe haber vermek zorunda kalacağım.
Elveda canım oğlum benim. Nur içinde yat. Annen, ben, ya biz seni çok özleyeceğiz. Güle güle canım benim. Güle güle. Evet arkadaşlar. Hadi bakalım bismillah. Allah yardımcımız olsun.
Fatih, ne oldu bana?
Bayıldın Aylacığım.
Emrah, e, ameliyatı bitti mi?
Bilmiyorum, bilgi vermiyorlar.
Hadi gidelim. Belki bilgi verirler bize.
Olmaz.
Ben oğlumu görmek istiyorum.
Tamam. Ö- öyleyse ben bir hemşire çağırayım.
Hadi çabuk ol.
Tamam, tamam.
Kızım, sana yatağını hazırladım. Mine'nin geceliklerinden birini de yatağın üstüne koydum. Hadi yat uyu biraz.
Biraz kendime geleyim. Eve gidip eşyalarımı toparlarım.
Gerek yok. Evine döneceksin inşallah.
Dönmeyeceğim anne. Bitti artık. Bitti.
Ne oluyor sana Feride? Aklını başına topla yavrum. Daha gençsin. Bir çocuk daha doğurursun. Takdir ilahi. Ölen ölünmüyor kızım.
Hiçbir çocuk Cem'imin yerini tutmaz. Tutamaz. Hele Tarık'la asla bir çocuk daha yapmam. Bitti diyorum anne.
Yapma kızım. Tarık'a haksızlık ediyorsun.
Ne yapıyorum anne? Görmüyor musun? Oğlumuzu kaybettik. Bundan daha büyük bir acı olabilir mi? Bu acılı günümde dahi yanımda değil. Ben mi bir şey yapıyorum?
Oh, bahtsız kızım benim. Yavrum.
Vücut fonksiyonları?
Her şey normal efendim.
Tamam. Tamam. Tamamdır bu iş. Hepinizin ellerine sağlık arkadaşlar. Geçmiş olsun. Muhteşem bir iş çıkardınız.
Asıl sizin elinize sağlık.
Ellerinize sağlık doktor bey.
Ellerinize sağlık Tarık Bey.
Hastamız sizlere emanet. Beni affedin. Zor bir gündü.
Emrah nasıl?
Emrah kurtuldu.
Oh. Çok şükür. Çok şükür. Çok şükür. Çok şükür ya Rabbim.
Geçmiş olsun. Hemşire hanım size gerekli açıklamayı yapacak.
Oğlum nasıl?
Şimdi Emrah'ı yoğun bakıma alacağız. Sonra yoğun bakımda yalnızca dışarıdan bakabilirsiniz.
Tamam.
Allah'a şükür Emrah çok iyi. Kalp nakli yapıldı.
Kalp nakli mi?
Evet. Ne yazık ki kendi kalbinin onarımı mümkün olmadı. Allah'a çok şükür ki kan grubu Tarık Bey'in oğluyla aynıymış.
Tarık Bey'in mi?
Bu ameliyatı yapan doktor mu?
Evet. Küçük Cem pazar günü bir kaza sonucunda beyin kanaması geçirdi. Ne yazık ki kurtaramadık. Beyin ölümü gerçekleşti. Tarık Bey ve eşi organlarını bağışladılar. Size söylemeye çalıştığım olağanüstü durum buydu işte. Geçmiş olsun.
Allah'ım. Allah'ım ben ne oldum?
Ne yaptın? Fatih sakin ol ne olur.
Feride! Feride! Tarık artık beni de ölmüş bil.
Cenaze boyunca yüzüme bile bakmadı.
Sabırlı ol evladım. Üzüntüden ne yaptığını bile bilmeyecek durumda. Biraz zaman ver. Bir süre sonra normale dönecektir.
Ben nerede yanlış yaptım baba? Cenaze boyunca yüzüme bile bakmadı.
Sen hiçbir yanlış yapmadın oğlum. Allah'ını seven her inançlı insanın yapması gerekeni yaptın.
Canım oğlum. Melek gibi. İlk kez bu kadar huzurlu uyuyor.
Evet. Melek gibi. Ne düşündüm biliyor musun?
Ne düşündün?
Belki de Tarık Bey'le karısı da bizim gibi buradan ölmekte olan oğullarını seyrettiler. Bir de o adama ne yaptım?
Tamam.
Terbiyesizlik ettim.
Tamam. Tamam.
Allah'ım. Affet Allah'ım.
Tamam canım.
Affet Allah'ım.